Selamlar. Bu videomda Aralık ayında çıkacak önemli ve ses getiren oyunlar hakkında konuşacağım. Bu detayı vermemin sebebi de arada gözden kaçan ufak çaplı birkaç oyun olabilir diye. Fazla uzatmadan başlayalım. Öncelikle kanalımda da kendisinden bahsettiğim Cyberpunk 2077 sonunda 10 Aralık'ta eğer ki ertelenmezse çıkıyor. CD Projekt Red gibi bir firmanın yaptığı mükemmel Witcher serisinden sonra herkes oldukça ümitli. Açıkçası pek ihtimal vermiyorum ben oyunun kötü çıkacağını. FIFA 21. Bu oyun hakkında konuşmama gerek olduğunu hiç düşünmüyorum. Her sene aynı oyunu önümüze ısıtıp ısıtıp koyuyorlar. Ha, insanlar her sene aynı oyuna tekrar tekrar ve tekrar para vermekten vazgeçmediği sürece EA de pek bu seriden vazgeçecek gibi görünmüyor. İşte bu ayın, hatta belki bu senenin en çok ilgimi çeken oyunu Unto the End. Şahane bir görsel tasarımı ve akıcı mekanikleri olan oyun aynı Cyberpunk gibi 10 Aralık tarihinde piyasaya sürülecek. Immortals Fenyx Rising. Bu oyunla ilgili anlatabileceğim pek bir şey yok maalesef. Biraz Zelda çakması, biraz Assassin's Creed'den bir şeyler karıştırmışlar ortaya ve çorba gibi bir şey çıkmış. Adamlar zaten yeni animasyon yapmaya bile uğraşmamışlar be. Assassin's Creed Odyssey ve Immortal'ın animasyonlarını yan yana karşılaştıran ne demek istediğimi anlarsınız. O yüzden pek bir beklentim yok bu oyundan. Ortalama bir oyun olması bile benim için yeterli. Evet, oldukça kısa bir videoydu ama video yaparken eğleniyorum, ne yapayım. Eğer Aralık ayında çıkacak oyunlar hakkında daha detaylı bilgi istiyorsanız Multiplayer'ın videosunu tavsiye ederim sizlere. Hepinize iyi günler.